Hepinize tekrardan merhaba. Ben bugün G T A beşte yeni sürüm menü kurmayı göstereceğim ve artı olarak araç kaybolma sorununu göstereceğim. Altta verdiğim dört linki de indirip şuradan pardon dört linki de indirip WinRAR'dan çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra ilkten menüyü kuruyoruz. Hepsini kopyalayıp G T A beşin ana dizine atıyoruz. Zaten olduğu için ben de öyle bir şey verdi, uyarı verdim. Yine aynı, yine aynısını yapıyoruz. Bin dosyasındaki script V dosyasındaki bin dosyasına girip o içindekileri atıyoruz. Script v nokta net dosyasındaki sadece not defterleri hariç bütün dosyaları atıyoruz. Yine son olarak araç kaybolma, araç kaybolma sorunun araç kaybolma klasöründeki not dosyayı ya da dosyaları hepsini kopyalayıp yine aynı şekilde atıyoruz buraya. Tamam. Son olarak G T A beşimizi açmak kaldı o kadar. Bakalım hata verecek mi ilk girişte. Bekliyoruz şu anda. Normalde hata veriyordu. Yani script veya hatası veriyordu. Ve girdi hatasız. Evet, gördüğünüz gibi şu an oyuna girdim. Hatasız şekilde. Şu an Michael'dayım. F sekize basıyorum ve bir daha basıyorum. Tamam. Şu ana kadar her şey sorunsuz, düzgün çalışıyor şu anda. Şimdi spor arabası, normal bir araba indireceğim çünkü online arabalar kayboluyor bildiğiniz gibi. Online'da olan bir araba Zeno ya da X yirmi bir. Gördüğünüz gibi şu anda kaybolmuyor. Hatasız kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Online olan diğer bir araba. Online'da olan diğer bir araba. Buffalo S yok. Şurada bir yerdeydi galiba. Online'da olan diğer bir araba hangisiydi? Çok güzel. Mesela şu. Online olan diğer bir araba. No offline'da oynayamazsınız. Alamazsınız yani modsuz şekilde. Trainer mod olması gerekiyor. Evet. İkinci bir olarak hangisiydi? Online'da şey de vardı. Evet, burada tamam.
Şu. Tamam. Online'da bunu alabilirsiniz ama offline'da alamazsınız. Mümkünatı yok burada. Son olarak E V X. Bunu da. Bakın bunda da online'da alabilirsiniz ama offline'da alamazsınız bunu. Yine atmadı gördüğünüz gibi. Kullanalım biraz. Evet bakın atmadı şu anda. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.